Koşu yoluna Agbetu içeri baktı. Şaban oraya hareketleniyor. Agbetu, Agbetu, Agbetu'nun ortası. Ahmet'i geçti. Şaban ve gol! Şaban'ın attığı gol! Karşıyaka 1-0 önde. Karşıyaka'nın golü. 33. dakika. İşte bu gol sevinci. Şaban'ın attığı gol. Karşıyakalı taraftarlar seviniyorlar. 33. dakikada Karşıyaka deplasmanda Elazığspor karşısında 1-0 önde. İşte Agbetu baktı ceza alanına. Şaban içeri hareketleniyor. Uzak bölgeye Ahmet'i geçen top, Şaban ve gol. Bu sezon attığı 8. gol. Agbetu bu kafa vuruşu, topun ağlara gidişi ve gol sevinci.